Merhaba arkadaşlar, bugün deniz canlılarını öğreneceğiz ve sonra küçük bir oyun oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu bir balon balığı. Balon balıkları gerçekte böyle görünürler. Bu bir deniz yıldızı. Deniz yıldızları gerçekte işte böyle görünürler. Bu bir deniz anası. Deniz anası işte gerçekte böyledir. Bu bir fener balığı. Fener balığı gerçekte böyle görünür. Bu bir fok. Foklar gerçekte böyledirler. Bu bir çekiç kafalı köpek balığı. Çekiç kafalı köpek balıkları gerçekte böyle görünür. Bu bir ıstakoz. Istakozlar böyle görünürler. Bu bir istiridye. İşte istiridyenin görüntüsü. Bu bir yunus. Yunuslar gerçekte böyle görünürler. Bu bir su kaplumbağası, diğer adıyla karetta karetta. Ve karetta karettalar işte böyle görünür. Bu bir karides. Gerçek karides işte böyledir. Bu bir deniz atı. Ve deniz atı işte böyle görünür. Bu bir köpek balığı. Köpek balıkları böyle görünürler. Bu bir ahtapot. Ahtapotlar gerçekte böyledir. Bu bir balina. İşte balinaların görüntüsü. Bu bir mürekkep balığı. Mürekkep balığı böyle görünür. Bu bir palyaço balığı. Palyaço balıkları gerçekte böyledirler. Bu bir vatoz. Vatoslar gerçekte böyle görünürler.
Bu bir yengeç. İşte yengeçlerin gerçek görüntüsü. Bu bir yılan balığı. Yılan balıkları da böyle görünürler. Şimdi bulmacamıza başlayalım. Bunlardan hangisi deniz yıldızı? İşte bu. Peki bunlardan hangisi fener balığı? Evet, işte bu. Peki bulabilir misin hangisi fok? Evet, işte fok. Bunlardan hangisi ıstakoz? Evet, ıstakoz. Peki istiridye hangisi? İşte istiridye. Bunlardan hangisi su kaplumbağası? Evet, karetta karetta. Peki hangisi mürekkep balığı? İşte bu. Hangisi köpek balığı? İşte bu. Peki bir daha soralım. Bunlardan hangisiydi mürekkep balığı? Evet, işte bu. Peki palyaço balığını bulabilir misin? İşte palyaço balığı. Bunlardan hangisi vatoz? Vatoz. Peki yengeç nerede? Evet, yengeç. Bakalım yılan balığı hangisiymiş? İşte yılan balığı. Acaba yunus nerede? İşte yunus. Peki ahtapot? Evet, ahtapot burada. Ya balina? Evet, işte balina. O zaman balon balığını bulalım şimdi. Burada balon balığı. Çekiç kafalı köpek balığı hangisi? Evet, işte bu. Peki son soru. Bunlardan hangisi deniz anası? Evet, işte bu. Benimle oynadığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.